Merhabalar. Bu projede son yıllarda hızla gelişmekte olan otonom araçların bir prototipi gerçekleştirilmiştir. Projede görüntü işleme işlemlerinin gerçekleştirilebilmesi için Jetson Nano geliştirici kartı kullanılmıştır. Motorların kontrolü içinse motor sürücü kartı kullanılmıştır. Otonom aracın gideceği yol sol tarafta bulunan frame'de görüldüğü gibi A4 beyaz kağıtlardan oluşturulmuştur. Yol beyaz kağıtlardan oluşturulduğu için görüntü işleme ile yolun bulunmasının fikri renk algılamaya dayanıyor. Kameradan alınan orijinal görüntü sol tarafta bulunan frame'de görülüyor. Bu görüntü HSV renk uzayına dönüştürülmüştür. HSV renk uzayında beyaz rengin değer aralığı bulunarak threshold uygulanıyor ve sağ tarafta bulunan frame'deki görüntü elde ediliyor. Daha sonrasında gelen görüntünün tamamının işlenmesine gerek yoktur. Aracın önünde bulunan belirli bir kısmı işleyerek yoldaki eğim bulunabilir. Bu yüzden görüntüde ilgilenen bölgeye kuş bakışı uygulanacaktır. Work Points isimli frame'de görüldüğü gibi kırmızı dairelerin arasında kalan bölgeye kuş bakışı uygulanacaktır. Kırmızı dairelerin koordinat bilgileri alınarak HSV renk uzayında threshold uyguladığımız görüntüye kuş bakışı uygulanmıştır. Bu da Warp isimli frame'de görülmektedir. Bu sayede kuş bakışı olarak elde edilen görüntüde eğri kolayca bulunacaktır. Oluşturulan HSV renk uzayındaki görüntüden histogram oluşturulmuştur. Yolun eğrisini bulmak için piksel değerleri Y yönünde, yani sütunlarda toplanmıştır. Görüntümüzün genişlikte 480 pikseli vardır. Bu nedenle 480 değer oluşacaktır. Görüldüğü gibi burada sağa doğru bir eğim olduğunda piksellerde bulunan değerler sağ tarafa doğru çoğalmaktadır. Bu piksellerin de ortalaması alındığında çıkan sonuç bize sarı ile gösterilen dairedir. Mavi ile gösterilen daire ise görüntünün tam ortasıdır. Sarı dairenin bulunduğu piksel değerinden mavi dairenin bulunduğu piksel değeri çıkartıldığında eğim bulunmaktadır. Burada görüldüğü gibi eğim pozitif bir değer çıkacaktır. Fakat tam tersi bir durum olduğunda, sola doğru bir eğim bulunduğunda ise sarı dairenin bulunduğu pikselden mavi dairenin bulunduğu piksel çıkartıldığında negatif bir değer çıkacaktır. Bu da bize sola doğru eğim bulunduğunu göstermektedir. Aracımızı ilerlettiğimizde de gördüğünüz gibi sağa doğru bir eğim vardır. Bu şekilde pozitif bir değer çıkarak sağa doğru eğimin olduğu görülmektedir.
Son bölümde ise tüm uygulanan işlemlerde elde edilen görüntüler bir araya getirilmiştir. Son çerçevede görüldüğü gibi eğim değeri eklenmiştir. Eğim değerine göre motorlara güç gönderilerek aracın otonom bir şekilde yolda hareketi sağlanmıştır. Eğim pozitif ise sol motorların gücü arttırılarak sağa dönüş sağlanmıştır. Tam tersi eğim negatif ise sağ motorların gücü arttırılarak sola dönüş sağlanmıştır. Projede otonom araç prototipi bu şekilde gerçekleştirilmiştir. Projede yardımı geçen Rafet Durgut hocama teşekkürlerimi sunuyorum.